Herkese merhaba. Yoğurma kabıma bir adet yumurta, bir su bardağı pudra şekeri, oda ısısında beklettiğim yüz yirmi beş gram tereyağımı ekliyorum. Kaşık yardımı ile güzelce karışmasını sağlıyorum. Güzelce karıştıktan sonra üzerine bir çay bardağı mısır nişastası, iki yemek kaşığı kakao, bir paket kabartma tozu, iki su bardağı unumu ekliyorum. Güzelce yoğurmaya başlıyorum. Güzel bir kıvam aldı. Şimdi şekil vermeye geçelim. Fırın kağıdı serili tepsime elimle yuvarlayıp hafif bastırarak yerleştiriyorum. Bonibonlarımı da üzerlerine yerleştirerek pişmesi için fırınıma gönderiyorum. Hepinize afiyet olsun.